Merhaba arkadaşlar. Ayşe'nin oyuncak mağazasına hoş geldiniz. Burası benim yeni oyun alanım. <laughs> Burada rengarenk şeyler var. Sarı, pembe, mavi, turuncu, yeşil. <laughs> Ve burada da çok güzel bir kaydırak.
Hop. Ah, Ayşe.
Ah, merhaba Fuse. Hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ayşe, bizim bir araca ihtiyacımız var.
<laughs> O zaman beni takip edin. Sizi garaja götüreceğim.
Ah.
İşte garajımdaki araçlar burada çocuklar.
Bu jip güzelmiş ama küçük. Bu kamyon. Hop. Ah. Ay, ben bile zor sığıyorum. Ah, ikimiz buna hayatta sığmayız. Hey!
<laughs> Hey Fuse, bak bu motor çok güzeldir.
Ah, evet çok güzel ama tek kişilik. Biz ikimizin binebileceği bir şey arıyoruz.
O zaman ben size <laughs> bunu vereyim.
Hop. İşte bu tam aradığımız şey. <laughs>
İsterseniz içine rengarenk toplar da dökebiliriz.
Evet evet, çok iyi olur. Hey, arabamız çok güzel oldu. Ayşe, sana çok teşekkür ederiz. Biz artık gidiyoruz.
<laughs> Güle güle arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar, Oddbodsların aldığı aracı siz de beğendiniz mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.